Ziraat Mühendisi Tarım Danışmanı ailesinden herkese selamun aleyküm. Ben Ziraat Mühendisi Mustafa Can. Değerli dostlar, bugün sizlere biberlerin verimini arttıran altı temel kuraldan bahsetmek istiyorum. Birçoğunuz belki bu söyleyeceğim altı temel noktayı bilmiyorsunuzdur veyahut da yeni üretim yapacaksanız bunu izliyorsanız sizler için çok faydalı olacaktır. Şimdi sizlere bu altı temel kural anlatmadan önce değerli üyelerimiz sağ alt köşede kanalımıza abone olmayı ve videoyu beğenip bizi takip etmeyi unutmayınız. Açıklama kısmına bıraktım. Facebook hesabımızdan ve Instagram hesabımızdan bizleri takip edebilirsiniz. İki sayfamızın ismi de aynı şekilde Ziraat Mühendisi Tarım Danışmanı'dır. Ata tohumu almak isteyenler oradan bizlerle iletişime geçebilirler değerli üyelerimiz. Şimdi sizlere bu konuları hemen anlatalım. Değerli üyeler, biber yüzeysel bir kök sistemine sahip olduğu için az ama sık sulama yapmanız gerekiyor. Genellikle iki günde bir sulama yapmanız bu mevsimde, bu sıcaklıkta sizler için faydalı olacaktır. Her iki sulamada bir bitkilerinize ek takviye olarak sıvı gübre uygulamanızı öneriyoruz. Verdiğiniz gübreyi bir anda değil de sulama günlerine bölmeniz sizler için daha sağlıklı olacaktır. Biberler fazla olgunlaşmadan düzenli hasat yapmanız gerekiyor. Bu sayede bitki çiçek açmaya ve biber vermeye devam edecektir. İp veya kazık ile destek yaparak bitkiyi sabitlemeniz gerekiyor ki fazla mahsul verince kendini kırmasın, düzgün bir formda büyüyebilmesi için değerli üyelerimiz. İmkanınız varsa saman, yaprak, karton veya tarımsal amaçlı örtüyle maçlama yapmanız gerekiyor ki toprağın nemi ve canlı kalması için. En önemlisi değerli dostlarımız, düzenli olarak bitki kontrol edip uzman ziraat mühendislerinden hastalık ve zararı konusundan destek almanız gerekiyor. Sizler de bitkinize söylediğim temel hususları yapar iseniz ve bunlara dikkat eder iseniz şa- şayet bitkiden maksimum seviyede verim ve kalite elde edebilirsiniz. Bir sonraki bilgilendirici videoda görüşmek üzere. Hayırlı, bereketli sezonlar.